Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu oyun yapmak. Hayır hayır, kaliteli oyunlardan bahsetmiyorum. Google Play'de bulunan ucube ve kısa süren oyunlar, aynı shitpost oyunları gibi. Bu oyunlar birbirinin aynısı. Sürekli devam eden ucube oyunlar ama gereksiz yere sarıyor bunlar. Ve ben de bu tür bir oyun yapmaya karar verdim. Elimde iki seçenek vardı: Unity ve Unreal. Fakat benim oyun kodlaması hakkında bir patlıcan fikrim olmadığı için ben de yeni yollar aradım ve Buildbox diye bir uygulama keşfettim. Yapımı çok basit ve saatlerce kodlama zahmetinden bizi kurtaracak. İçerisinde ucube oyunların template'leri dolu ve bu çok işime yarayacak. İlkten bunlardan bir tane seçtim. Açınca tabii gene bir patlıcan anlamadım. O yüzden video izlemek yerine kendi kafamı çalıştırdım ve bu tam tamına on dakika sürdü. Tamamdır, çoğu şeyi anladım. Şimdi bu küp bizim ana karakterimiz ve ben böyle bir ana karakter istemiyorum. O yüzden daha önceden kendime yaptığım Wojak karakterini ana karakterimi yaptım ve çok güzel oldu. Oyunun ilk görüntüsü bu şekildeyken şimdi bu şekilde. Zıplama ve ölüm animasyonlarını da ayarladıktan sonra oyunun bir kısmı halloldu. Ama benim gözüme bir şey takıldı. Shitpost gibi ucube bir oyuna bu üçgen düşmanlar fazla sıradan ve fazla çocuksu. O yüzden ben bu üçgenlerin yerine gülen siyahi adamlar ekledim. Ama hala kardeşim tam pişirememişti. O yüzden platformu daha canlı yapmaya karar verdim. Bitti ve harika oldu. Arka plan işleri kalmıştı. Arka planda oyunun atmosferine yakışan bir şey ekledim. Üzgün araba. Ama hala arka plan tam olmadı gibi. Birkaç şey daha eklemem lazım. İşte oldu ve oyunun son görüntüsü de bu şekilde. Ama beklenmedik bir şey oldu. Oyun çöktü. Bu kadar ucubeliği kaldıramayıp sonra da program çöktü. Ve ben de dosyayı kaydetmeyi unuttuğum için bütün oyun dosyaları silindi. Olsun, en azından amacımıza ulaştık ve dünyanın en mükemmel, en ucube, en shitpost oyununu yapmayı başardık.
I got the biz, I got beef in the cookie, be follow down and they sit on my wrist. They said it one time, they keep us some cheese. I told them it's.